Oğlum harbi çok fazla ordusu var lan. Ama bir şekilde en azından verdirebildiğimiz maksimum kaybı verdirelim adamlara. Yani hiç yapamıyorsak bunu yapalım. Ee, şehir. Burada bir şehir var. Değil mi? İyi de. Şimdi bak. Seni bir kere buraya alayım. Morali çok yüksek. Çünkü kendi vatanını savunuyor. Bunun da... Aa, bunun değil lan. Ha, çünkü bunu biz bastık. Ama bu kendi şeyini savunuyor. Morali çok yüksek. Peki atışa geldiğimizde maalesef düşük. Hmm. Bu. Bu daha kırılgan. Bunu alabilirim buraya ya. Ama şey... Şunu aldım ben. Şunu koy. Şimdi nasıl bir savunma izleyeceğiz? Güzel soru. Buraya da yayılırsak yayılabiliriz aslında. Evet. Hmm. Şimdi bu, bu kadar orduyu böyle telef etmek olmaz. Şöyle koymak biraz daha iyi gibi geliyor bana. Şuradan azapları koyabiliriz. Seni çekerim. Seni şuraya koysam olur. Az önce çok güzel dizilmiştin ya. Heh. Bunlar var. Bunların birini buraya, birini şöyle alırsam. Kim kaldı lan orada? Şu. Ee, bu. Ee, şöyle yapacağım.
Niye şu şekilde dizemiyorum ki ben bunları? Şöyle. Heh. Ne güzel işte. Tamam, gelsin bakalım. Nasıl geliyor? Herkesi savunma pozisyonuna aldım. Ve bekleyeceğiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Var mı? Kazık falan çakan yok. Aynen. Bekleyeceğiz. Adamlar geliyor. Oğlum yağmurdan bir şey de göremiyorum ki. Aha, buradakiler geldi. Atış başlayacaktır şu an. Atışlar başladı. Baba geri bas. Basmazsan tarayacağım seni. Buradan da yakaladık. Buradan kimse gelmeyecek gibi. O nedenle bunu yardıma çekebilirim. Nasıl çekeceğim bilmiyorum ama bu şekilde bir yardım bile olabilir yani. İş yapar yani. Ne diyorsun? Yapar mı? Oo, ne güzel attık onları bak. Gir abi, gir abi. Alabildiğini al. Tamam, koparabildiğini kopardı. Seni şöyle alabilirim. Sen de bir şöyle bir gel. Aslında sıkma.
Aman Allah'ım. Bu lavuk yine geldi. Ee, şimdi ben sıçtım abim diyor. Hızlı hızlı hızlı. Burayı savunmak çok zor bu lavuk. Bak onlar gitti. Lan bir kere patlat. Vur. Vur vur vur. İndir. Ne güzel bak bunlar da gidiyor. Harikulade. Bunları biraz efektif kullanamıyor olabilirim ama general olduğu için çok da bir sıkıntı yapmayacağım. Hızlı gel. Şuraya girebilir misin acaba? Ama çok tehlikeli. Sokmayayım. Çok tehlikeli. Girersin ya. Hadi ulan. Bu nerede? Gidiyor. Ah, mücadeleye devam. Ya bir şekilde ele geçiriyoruz. Hadi. Burada yalnız bırakmayalım mı? Buradakiler ne oldu? Bunlar ne oldu? Çık. Çık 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 çık. Abi senden ricam.
Ne olursunuz. Ne? Tamam, o onunla oyalanıyor bak. Güzel oyalanmaya devam eder inşallah. Oy, iyi. Yağmurlu havada. Güzel kastırıyor ha. Ne yapabiliriz ki buna? Buna bir şey de yapamayız ya. Yani buna da bir şey yapamayız. Şöyle bir tık grafikleri düşürelim. Oğlum yağmurlu olması olmadı ya. İnanılmaz kastırıyor. İnanılmaz kastırıyor yani. Yüklensin tekrar. Tamam mıyız? Hala aynısı olacak gibi. Hala aynısı oluyor zaten. Çünkü bu kadar fazla yağmurun düşmesini abi sistem şey yapmıyor çok fazla. Hızlandırsam da aynı şey olacak bu arada. Yo lan bir tık hızlandı aslında. Şöyle yaparsam. Yani. Abim koş. Koş. Uf, işkence, işkence, eziyet. Nasıl geçirebilirim peki ben bunu? Alanı küçültsem. Mecburen arkadaşlar bu savaşı böyle yapacağız. Ben şey yapayım bari, hani kötü havalarda savaşmayalım. Ben onu bir ayarlayayım. Sürekli güneşli günlerde savaşalım. Çünkü olmuyor oğlum, bu ne? Bu arada savaşı döndürme ihtimalimiz var mı? Düşük. Ama sıfır değil. Bu gelmezse. Bu gelirse sıçtık. Burası zaten kendinden geçmiş. Hareket etmiyor. Ne yapıyorlar oğlum? Hadi. Lan savaşta. Senin mermin de bitmiş. Evet, tamam.
İngiliz'in.
Genelkurmay emrinizdedir.
Arkadaşlar size tavsiyem buraları iki x'e izleyin. Kurban olayım iki x'e izleyin. Yani, hadi ben bu eziyeti çekiyorum da siz çekmeyin bu eziyeti. Alın iki x'e izleyin.
Genelkurmay hazır.
Hızlandırsam da bir şey değişmiyor ki. Bıraktığım zaman inanılmaz kasacak. Aa. Ver bana. Şuna gir. Bir daha. Charge yapabiliyorsan charge yap. Adam geri çekiliyor. Tertemiz. Savunuyorsun. Baba burada durum ne? Azaplar sıkıyor. Benim azabım savunur. Burada yüz kırk altı mı? Ha, tamam bunlardan da var. Bunlar sıkmıyor mu? Sıkmıyor. Niye? Ne alaka oğlum? Sıksana. Mermisi de var. Sıkmamayı tercih ediyor galiba arkadaş. Ölsem de diyor sıkmam. O zaman miliye geçiyorsun. Şuna giriyorsun. Ama yapacağın bir şey yok. Gireceksin abi onu. Paşa paşa. Kastından... Allah! Evet. Hattımız gitti. Sevgili arkadaşlar. Hattı kaybettik. Ya sokacağım senin kötü hava durumunun kasmasına da bak ha. Düzeldi. Ne oldu oğlum? Ne oldu az önce peki? Ben anlamakta vallahi güçlük çekiyorum ya bu oyunu bazen. Arkadan mı geldi o? O da gelmiş arkadan. Tamam kaybettik. Verdik. İki birim fazladan olsaydı veya iki tane yakıncım olsaydı ben bu savaşı kazanmıştım bu arada. Hala zorlamaya devam edebilir miyim? Bir sığınacak bir ev mev bir şey var mı? Yok. Hepsini kaptık. Evet. Ama hala bir şeyler yapabiliriz. Şansımız yok değil. Kazanamayız belki. Ama savunma babında bir şeyler yapılabilir hala ya. Mahvolduk oğlum. Yok geri geldiler. Tamam gittik. G G.
<laughs> Oğlum adamın kafasını karıştırdım lan. Yok bitti arkadaşlar ya. Kurtaramadık burayı ya. Olmadı, Avusturya bizi çok çok gafil avladı bizi ya. Böyle evlerin içinde bekleyip verebildiğimiz hasarı ver. Aa, dur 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 dur. Gel bakayım. Sen de oraya doluş. Oğlum bizimkiler kayıp verdirmiyor ki. Aynı bak. Evet, akıp gitmesini bekleyeceğiz. En mertçe savaşan şu ikisi oldu bu arada. Ama onlar da artık ben dayanamıyorum diyor. Doğaldır. Ama en mertçesi bence Azaplar abi. Çok şehit verdik burada ya. Bina kaybedildi, bina kaybedildi. Tamam, Azaplar da gitti savaş. Aldılar Bosna'yı. Vallahi aldılar. Şimdi tek yapabileceğim ee, benim o üç yüz kayıp verdiğim bir tane ordum vardı. Sırp taraflarında bir savaş yaptım. Onunla Bosna'yı mı kurtarsak, ne yapsak? Kurtaramayız ki. Şey yaparız. Anadolu'daki orduyu ben Bosna'ya doğru yürütürüm. O da iki turumu alır. Ama iki turda hiçbir şey olmaz yani. Bosna'yı alırız. Aynen.
Hadi baba ne kastın be. Heh. Kötü. Maalesef kaybettik. Oo, oradan çık oraya, oradan çık oraya tabii. Azılı düşmanım ya. Bir numara. Ne güzel ticaretten parayı kırıyorduk lan. Ama bak bununla da savaşamayacağız ki işte. Bununla da buraya gitmek zorundayız şu an. Çok kötü durumdayız ha. Yani Avusturya'nın bize savaş açmaması lazım. Hah. Oo. <laughs> Borca da girdik. Mısır'da ajan çıkmış. Ne yapacaksam ben burada. Bina yapıldı diyor. Bosna kaybedildi. Maratha yok edildi. Gemiler basılmış. Gel bakayım.
İleri marş.
Hepinizi gemiye aktarıyorum.
Hazırlanın. Marş. Yelken açın.
Ardından şuraya giriyorum.
Gemi emirleriniz.
E ben buraları savunamayacağım arkadaşlar o zaman yani. Bu demek oluyor bu.
Hazırlanın. Marş. Efendim. Ezin geçin onları. Yeni bir savunma hattı hazırlayın.
Ya ne demek defeat ya? Of. Çok zorlanıyoruz ya. İnanılmaz zorlanıyoruz ya. Paraya da ihtiyaç var biliyor musunuz? Şimdi ben Fas'la tamam desem kardeşim gel. Barışmazsak keserim senin gırtlağını. Barışmıyor ki ya. Sen kafayı sıyırmışsın ha. Aa, hepsini rejected yapıyor.
Aa, kimse kabul etmiyor lan. Mughal. Oğlum sen kafayı mı sıyırdın? Sen çıldırmışsın ya. Arkadaşlar çok kötü durumdayız. Ne yapacağız lan? Kimse de kabul etmiyor ha. E batacağım oğlum ben.
O artık ölü bir adam.
Sabotajcımız öldü. Ajanlar ne yapıyor? Bu nerede oğlum? Ha tamam, ta orada.
Ölüm yaklaşıyor. Emirlerinizi yerine getirmeye hazırım.
Ne yaptın? Successful. Harikasın. Bir daha.
O artık ölü bir adam. Lordum.
Successful. Harikasınız lan. Helal size. Yani burada sen varsın da ben seninle nereye kadar yol alabilirim oğlum? Şuraya gelsem.
Karanlık benim dostumdur.
Buradan bindirsem seni.
Hazırım.
Pers sen kabul eder misin? <laughs> Arkadaşlar. Acı çekiyorum. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Aa, sıçacağım ben bu yapay zeka mıdır nedir? Oğlum bu, bu ne ya? Var ya, sırf kabul etmemek için etmiyor ha. Bak deniyorum. Buna kim hayır diyebilir? Bak. Bir saniye mesela. Bak. Hayır diyor. Deniyorum. Buna bak mesela. Buna kim hayır diyebilir? Bak izle. Hayır diyor. Kafayı yersin ya.
Efendim, emirleriniz? Hazırım.
Yok edin onları. Zafer bizim. Ek emriniz var mı?
İleri marş.
Katledin onları. Yok edin onları. İleri marş. Saldırın.
Yok, hayır diyor hala. Oh. Delireceğim oğlum. Abi bu tur almam gerekiyor. Kusuruma bakmayın. Abi bu turluk beni bir affedin. Almam lazım. Vallahi telafi edeceğim.
Emirleriniz için hazırız.
<laughs> Bu da buraya gidiyor. Oğlum çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu bu ya. Bak işte daha iyi bir ordu.
Majesteleri, katledin onları.
Şuna bak. yirmi beş tur. yirmi beş turdur uğraşıyoruz. Ve sadece bir toprak alabiliyor.